Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Evet gençler, bugün sizlerle on beş soruluk yedinci üniteye ait bir kelime testi çözeceğiz. Hem de son ünitemizin kelimelerini tekrar etmek amaçlı olsun. Başlıyorum hemen. I prefer visiting blah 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 buildings because to me they are lovelier than the ancient ones. Bakın gençler, bu cümlenin içerisinde comparative yani kıyaslama kullanılmış. Diyor ki ben nokta nokta yapıları gezmeyi tercih ediyorum. Çünkü bana göre eski olanlarından daha sevimli diyor. Şimdi burada eski olana başka bir şey tercih edildiği için direkt yollayacağımız şıklar var. Onlardan bir tanesi historic. Historic şıkkını tercih edemeyiz. Çünkü zaten o eski olanlara başka bir şey tercih ediyor. Historic tarihi, rural kırsal, kırsal olanı da tercih edemeyiz. Various çeşitli ama biz burada birazcık daha antonym of ancient arıyoruz. Yani ancient'ın, eskinin zıt anlamlısını. O da burada bu şıklar arasında modern yani yeni anlamına gelen kelimemiz. Bakalım kontrol edelim doğru mu? Evet. Devam ediyoruz ikinci soruyla. Which city do you prefer visiting? Paris. I think it's a blah blah city. Hangi şehri ziyaret etmeyi tercih edersin? Paris. Bence o mükemmel veya işte olumlu bir mana verecek ki. Çünkü Paris'i gezmeyi öneriyor ya. Olumlu bir şey söylemesi lazım tabii ki Paris hakkında. Şimdi şıklara bakıyorum burada ben. Şıklarıma baktığım zaman A şıkkında magnificent, B şıkkında various, C şıkkında rural, D şıkkında delicious görüyorum. A şıkkının anlamı neydi? Mükemmel, şahane. Cevabımı buldum o zaman. Ama diğer kelimeleri de tekrar amaçlı bakalım. Various çeşitli demekti gençler. Rural ilk soruda da çıktı. Kırsal demek. Delicious lezzetli demek. O yüzden bizim cevabımız hangisi gençler? Adana. Hemen kontrol edelim. Doğru cevabı bulduk. Üçüncü soruyla yolumuza devam ediyoruz. When I am on holiday in different cities or countries, I usually buy blah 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 for my family and friends. Ben tatilde başka şehirlere gittiğimde veya ülkelere Aileme ve arkadaşlarıma her zaman ne alırım? Hediye alırım demesi gerekiyor arkadaşlar. Şıklara bakalım hangisi hediye anlamında? Temples, tapınak demek arkadaşlar. A şıkkını eledik. B. Souvenir, souvenir, gift, present kelimeleriyle eş anlamlıydı. Gift, present, souvenir ne manaya geliyor? Armağan, hediye anlamına geldikleri için cevabımızı bulduk. Cevabımız Bursa. C şıkkı resort, dinlenme yeri, tesis anlamında kullanılmış. Landmark'ta bir şehrin yani bir kentin simgesi anlamında, kent simgesi anlamında kullandığımız kelimedir. Ama biz cevabımızı zaten bulmuştuk. Souvenir, gift, present, hediye anlamına gelen souvenir kelimesini seçiyorum. Devam ediyorum dördüncü sorumuzla. Resimli bir soru geldi arkadaşlar. Resme bakıyoruz. It's one of the most famous blah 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 in the world. Millions of tourists go there for their holiday every year. Çok ünlü, dünyada çok ünlü bir nokta noktadır. Milyonlarca turist oraya ziyarete gelir her yıl. Oraya her yıl görmeye geliyorlarmış. Burada resimdeki arkadaşlar kale mi? A şıkkında söylenen castle. Kaleler mi? Hayır. Palace, saray, saraylar da değil. Museums, müzeler, müzeler de değil. Ama islands, islands yani adalar arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Kontrolümüzü yapıp evet devam ediyoruz. How was your holiday in Russia? Rusya'daki e, tatilin nasıldı? It was blah blah blah. I would like to go there again next summer. Evet. Rusya'daki tatilin nasıldı diyor gençler. Rusya'daki tatilim şahaneydi. Oraya bir daha gitmeyi düşünüyorum dediği için böyle bir çıkarım yapıyorum. İkinci cümlede oraya bir daha tekrar e, gelecek yaz tekrar gitmeyi düşünüyorum dediği için olumlu bir şey bekliyoruz bu çocuktan. Olumlu bir kelime bekliyoruz o boşluğa. Dangerous, tehlikeli, eledik. Bize uygun değil. Boring, sıkıcı, bunu da eledik. Bize uygun değil. Incredible, inanılmaz. Bunu kenarda bekletelim. Bu bize uyar. Famous, ünlü. Yine olumlu bir kelime. E, olumsuz anlam içermiyor. Ama buraya uygun düşmediği için cevabımız Ceyhan olacak. Devam ediyorum.
Antalya is a nice place to visit during autumn because it's warm, blah blah blah. Şimdi sonbahar boyunca Antalya'yı ziyaret etmek için uygun bir yer diyor. Çünkü hava durumuyla ve iklimle ilgili bir şey söyleyecek bize gençler. Hava durumu ve iklim arıyorsak ya weather ya climate olur. A şıkkı da zaten climate olarak gözümüze çakıyor. Hemen cevabımızı bence işaretleyelim. Tikimizi de alalım. Ama B şıkkına bakalım. History, tarihi, tarih, accommodation, kalacak yer, heritage, miras demek arkadaşlar. Devam ediyorum. Yedinci soru. A şıkkına bakacağım. Bir soru yerleştirme yapıyoruz burada. Yani soru kelimesi yerleştireceğiz. W H question'lar görmüştünüz, what, when gibi. How'la başlayanlar görmüştünüz. Burada how'la başlayan soru kelimelerinden birini yerleştireceğiz. Did you stay in Paris about ten days? About ten days dediğine göre kaldığı süre dilimini sormuş. Hemen bakalım. How long ne kadar süre? How many sayılabilenler için kaç tane? How often ne sıklıkla? How much sayılamayanlar için ne kadar? Zaten biz ne dedik arkadaşlar? Kaç gün kaldı, ne kadar süre kaldı dediği için A şıkkı how long soru kelimesi bizim için uygundur. Devam ediyorum. Is London a popular holiday destination? Yes, it is. Blah blah blah. Thousands of tourists every year. Londra popüler bir turist merkezi mi? Evet. O her yıl binlerce turist çeker. Turist çeker dediğimize göre tourist attraction diye bir kelime vardı. Turist, turist cazibe merkezi, turist çeken yer manasında. Oradaki attraction kelimesi burada bize göz kırpıyor şıkların arasında. Ama biz yine diğer şıklara da bakacağız. Explores keşfetmek demek. Keşfeder diyor. Survives hayatta kalır. Loses kaybeder. Attracts çeker arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Kontrollüyorum ve devam ediyorum. If you are interested in winter sports, Uludağ Ski, blah blah blah, is the best choice in Turkey. Şimdi coast, kıyı, birazcık daha deniz kıyısı anlamında kullanıyoruz. Resort, dinlenme tesisi, otel anlamında kullanıyoruz. Square, meydan anlamında kullanıyoruz. Palace, Palace da saray anlamında kullanıyoruz. Bize burada en iyi, en uygun şey B şıkkı. Hemen kontrolleyip onuncu soruya devam edelim. Evet, yine bir resimli soru var burada arkadaşlar. Resimli soru I visited a blah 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 in Istanbul, Turkey. It was incredible. Bu kişi İstanbul'da bir cami gezmiş, inanılmazmış gençler. O zaman zaten biliyoruz ama hepsine bir tekrar bakarsak çok iyi olacak bizim için. A şıkkı bridge, köprü. B şıkkı tower, kule. C şıkkı statue, heykel. D şıkkı mosque, cami. Şimdi gençler burada zaten görseli verildiği için çok kolay bir şekilde cevabımızı bulduk. Devam ediyoruz on birinci sorumuza. Last night Jane ate some traditional Turkish food. She really liked it. She thinks Turkish food is. Şimdi geçen gece Jane geleneksel bir Türk yemeği yedi. Onu gerçekten çok beğendi. O Türk yemeklerinin lezzetli olduğunu düşünüyor muhtemelen. A şıkkındaki severe, sert, haşin manasında kullanılmış. Bize uygun değil. B şıkkındaki sandy, kumlu anlamında kullanılmış. Yine bizim için uygun değil. C şıkkı delicious, lezzetli. Tam yerine uyuyor arkadaşlar. She thinks Turkish food is delicious. Me too Jane. Ben de Jane'e katılıyorum. Evet, D şıkkı da historical, tarihi dediği için o da uymuyor. Zaten cevabımızı C şıkkı olarak bulduk. Tikleyip yolumuza devam edelim. İlk sayfayı bitirmişiz gençler. Evet. There were great shops in Istanbul. I blah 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 and here's something for you. Şimdi İstanbul'da şahane alışveriş merkezleri vardı. Here is something for you. İşte senin için bir şeyler dediğine göre bu cümleyi söyleyen kişi alışveriş yapmış arkadaşlar. A şıkkına bakıyorum. Bought a lot of souvenirs dediğine göre bir sürü hediyelik aldım diyor. Zaten A şıkkı bize ben cevabım diye göz kırptı. Diğerlerini okuyalım, ne demek istemişler bize. Enjoyed the cultural attractions. Kültürel çekim yerlerinden, kültürel yerlerden de çok keyif aldım diyor. Visited some landmarks. E, kent simgelerini ziyaret ettim diyor. İkinci cümlemizde uyuşmadığı için C şıkkı da olmaz. Saw some castles diyor. Burada da e, bazı kaleler gördüm dediği için de burası da yine uymuyor. Çünkü ikinci cümlemiz hediyelik almakla alakalı olduğunu bize ifade ediyor zaten. Cevabımız Adana. Kontrolleyip yolumuza devam edelim. I would like to visit the Tower of London.
In England. I would rather go to Egypt and visit the Great Pyramid. I think it is blah blah blah. Şimdi gençler, ben ne diyor? Tower of London, İngiltere'deki Londra Kulesi'ne ziyaret etmek isterim diyor. Ben de Mısır'a gitmek isterim. Bir, e, muhteşem piramitleri, şahane piramitleri ziyaret etmek isterim diyor. Ne yapması lazım? Daha iyi demesi lazım. E, birincisiyle kıyaslayacak çünkü. Daha iyi demek için less'leri bir eleyelim. Çünkü less daha az anlamında kullanılır. More amazing, more traditional. Bunlardan hangisini seçeceğiz? More amazing'i seçeceğiz. Çünkü bizim için daha eğlenceli, daha çok ilgimi çekecek anlamında bunu kullanacağız gençler. Devam ediyorum. on dört. I went to Sydney for a week. Ee, Sydney'e gittim bir haftalığına. Blah blah blah. I have always wanted to go there. Ben oraya gitmeyi her zaman çok isterim dediğine göre ne diyor A kişisine B kişisi? No problem. Problem değil demez herhalde. <laughs> C şıkkı sure why not? Tabii ki neden olmasın diyor. Ama bir teklif sunulmamış ki niye böyle bir şey desin. I think so. Ben de öyle düşünüyorum. Ee, eğer ki gideceğim deseydi bunu diyebilirdi. Ben de senin gibi gitmeyi düşünüyorum anlamında. Ama bu da olmaz. Şanslısın. Hep oraya gitmek istemiştim diyor. Bakalım hemen. Evet, A şıkkı bize doğru olduğunu söylüyor. Devam ediyorum. Son sorumuz. Linda has bought some souvenirs for her mates. She is in the square now. Which picture shows the place that Linda is in? Linda bazı hediyelikler aldı arkadaşlarına. Şimdi de o meydanda diyor arkadaşlar. Square meydan. Hemen bakalım burada meydan fotoğrafı olan hangisi? Denizli şıkkı. Kontrollerimizi yapalım. Evet, doğru şıkkımızı da bulduğumuza göre testimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. on beş soruluk kelime testi çözdük birlikte. Kısa ve keyifli bir paylaşım olmuştur umarım sizin için de. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim gençler.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.